Merhaba arkadaşlar, öncelikle şu bilgiyi hatırlayalım. Eğer y değerimiz verilen fonksiyondan büyük veya eşitse biz verilen doğrunun üst kısmını tarıyoruz. Y değeri verilen fonksiyondan küçük veya eşitse bu doğrunun alt kısmını tarıyoruz. Bunu birazdan kullanacağız. D1 doğrumuz aslında y eşittir 3 doğrusudur. Bu doğrunun alt kısmı tarandığı için ve doğru da bu aralığa dahil olmadığı için burada eşitsizliğimiz y küçüktür 3 olacak. Seçeneklere bakarsak eğer y küçük eşit 3 bunu eleyebiliriz. Y küçük eşit 3 E'yi de eleyebiliriz. Y küçük eşit 3 B seçeneğini de eleyebiliriz. Kalan seçeneklerim A ve C oldu. Burada da y'leri kıyaslayalım diğer eşitsizliklerde. Yani A eşitsizliğine bakarsanız eğer A'da biz y'yi yalnız bırakmak istersek eşitsizlik şu şekilde olacak: eksi x eksi 6. Yani y değeri verilen fonksiyondan daha küçük oldu. Yani burada bizim alt kısmı, doğrunun alt kısmını taramamız lazım. Ama biz çözüm aralığına baktığımızda doğrunun üst kısmı taranmış aslında. O halde kalan seçeneğimiz C cevap olacaktır. Yine kontrol edelim. Y değerini yalnız bıraktığınızda göreceksiniz ki eksi x artı 6 y değeri fonksiyondan daha büyüktür. Yani burada doğrunun üst kısmı taranacak. Yani cevabımız C seçeneği. Başarılar.